Çok değil, daha 2 yıl önce PKK ile işbirliği yapan HDP, DEM Parti ile gizli ittifak yaptığı iddiasıyla en başta Cumhuriyet Halk Partililere ve Altılı Masa'da yer alan partilere saldıran Kütahyalı pazarcı esnafı AK Parti iktidarının ekonomi politikasına ve ekonomik krizin faturasını halka ve Kütahyalı pazarcılara ödetilmesinden dolayı tepki göstererek AK Parti iktidarına kırmızı kart gösterdi. Aile yılı ilan eden AK Parti iktidarına ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve Kütahyalı pazarcılardan kırmızı kart. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Beğenirseniz duymayan kalmasın, paylaşınız. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya, Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Merkez İlçe Başkanı Zeliha Sarı, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanı Münire Kara, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Merkez İlçe Başkanı Seyhan Ekiztaş ve partiler pazar yerinde kırmızı kart gösterdi. Ayrıca çok değil, daha 2 yıl önce PKK ile işbirliği yapan HDP, DEM Parti ile gizli ittifak yaptığı iddiasıyla en başta Cumhuriyet Halk Partililere ve Altılı Masa'da yer alan partilere saldıran Kütahyalı pazarcı esnafı AK Parti iktidarının ekonomi politikasına ve ekonomik krizin faturasını halka ve Kütahyalı pazarcılara ödetilmesinden dolayı tepki göstererek AK Parti iktidarına kırmızı kart gösterdi. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Beğenirseniz duymayan kalmasın, paylaşınız. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Kadın Kolları İl Başkanı Münire Kara pazar yerinde yaptığı açıklamada, kadınları pazardan eli boş döndüren AK Parti iktidarına kırmızı kart. Bizleri yoksulluk sınırının altında yaşamaya mahkum bırakan AK Parti iktidarına kırmızı kart dedi. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Beğenirseniz duymayan kalmasın, paylaşınız. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Kadın Kolları İl Başkanı Münire Kara pazar yerinde yaptığı açıklamasında, asgari ücretle geçinemememizi sağlayan iktidara kırmızı kart, evlatlarımıza boynumuzu büktüren iktidara kırmızı kart, evimize et aldıramayan iktidara kırmızı kart, çocuklarımızı sağlıklı besleyemememizi sağlayan iktidara kırmızı kart dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Kadın Kolları İl Başkanı Münire Kara pazar yerinde emekli maaşıyla geçinemeyen tüm emekliler için iktidara kırmızı kart. Pazar çantamızı boş bırakan iktidara kırmızı kart. Akşam pazar ucuz olur diye karanlığı bekleten iktidara kırmızı kart. Üreticinin hakkını alamadığı iktidara kırmızı kart dedi. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Beğenirseniz duymayan kalmasın, paylaşınız. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Kadın Kolları İl Başkanı Münire Kara, en az 3 çocuk diyerek açlık ve sefalet ücretini ailelere dayatıp aile yılı ilan eden iktidara kırmızı kart. Kadın emeğini görmezden gelen iktidara kırmızı kart. Her gün en az 5 kadının katledilmesine göz yuman iktidara kırmızı kart. Kadın yoksulluğunu sürekli hale getiren iktidara kırmızı kart.
6284'ü etkin uygulamayan iktidara kırmızı kart. Kadın erkek eşitliğine inanmıyorum diyen iktidara kırmızı kart dedi. Münire Kara ayrıca şunları söyledi.
Bizleri yoksulluk sınırının altında yaşamaya mahkum bırakan iktidara kırmızı kart.
İktidara kırmızı kart.
Asgari ücretle geçinmemizi sağlayan iktidara kırmızı kart. Evlatlarımızın boynunu büktüren iktidara kırmızı kart.
Kırmızı kart.
Evimize et aldırmayan iktidara kırmızı kart. Çocuklarımızı sağlıklı beslenmemize sağlayan iktidara kırmızı kart.
Kırmızı kart.
Emekli maaşıyla geçinmeyen tüm emekliler için birlikte kırmızı kart. Pazar çantamızı boş bırakan iktidara kırmızı kart. Akşam pazar ucuz olur diye karanlığı bekleten iktidara kırmızı kart. Üreticinin hakkını alamadığı iktidara kırmızı kart. En az 3 çocuk diyerek açlık ve sefalet ücretini ailelere dayatıp aile yılı ilan eden iktidara kırmızı kart. Kadın emeğini görmezden gelen iktidara kırmızı kart. Her gün en az 5 kadının katledilmesine göz yuman iktidara kırmızı kart. Kadın yoksulluğunu sürekli hale getiren iktidara kırmızı kart. 6284 etkin uygulamayan iktidara kırmızı kart. Kadın erkek eşitliğine inanmıyorum diyen iktidara kırmızı kart.